Erkek tişörtleri hepsi burada. Sizinkiler bu kadar. Teşekkür ederiz. Memnun oldum.
Tişörtlerin parasını aldın mı?
Bobby aldı.
Bobby, tişörtlerin ödemesini sen mi aldın?
Hangi tişört? Tişörtler hakkında hiçbir fikrim yok benim. Bilmiyorum.
Tişörtleri bedavaya mı verdin? Seth tişörtleri ödemesi yapılmadan verdi. Hiç dikkat etmedi.
İyi de çok üstüme geliyorsunuz.
Tamam.
Ciddiyim. Gerçekten.
Bakalım bir dahaki sefere nasıl düzelteceksin? Bir dahaki sefere biri kontrol etsin. Tamam mı? Anladınız mı?
Biz de buradaydık.
Les.
İlgilenebilirdik.
O ilgilendi. O ilgilendi.
Kimin umurunda?
Sadece soruyorum.
Ama tişörtler gitti.
Dinlemek istemiyorum.
Tişörtleri veren sensin.
Bak.
Seninle açık konuşacağım.
Les, sakin ol.
Bana sakin ol deme.
Ciddi olamazsın.
Üzgünüm. Kimse gelip bana sakin ol diyemez. Sakin olamam. Buranın sahibi benim. İstediğimi yaparım. Fişe tak şunu.
Artık dikkat et.
Kimin umurunda? Bunu sadece 20 dolarlık tişörtler için yaptılar.
Dikkat et.
Kimin umurunda? Yürüyen billboard gibiydiler zaten. Hala devam ediyorsun. Tamam.
Çünkü cama vuruyorsun.
Rahatsız olduysan git.
Bana bir şey söyleyeceksen arkaya çağır.
Hala devam ediyorsun.
Uzatma.
İşine bak, tamam mı?
Merhaba.
Nasılsınız?
Nasılsınız?
Bu şey çalışmıyor. 160 dolar ödemiştim.
Buradan mı aldınız?
Evet.
Paramızı geri istiyoruz.
Sorun şu ki veremem. Para iadesi yapamam. Öyle bir seçeneğimiz yok. Size başka bir ürün verebilirim. Onda sorun yok. Sizi mutlu edecek başka bir şey bulabiliriz. Bu hoşunuza gider mi?
Hayır, hiç hoş değil dostum. Paramızı istiyoruz. Kardeşime bozuk ürün satmışlar. Rehin dükkanlarını zaten hiç anlamam.
Burada yazıyor. Her şey olduğu gibi satılır ve iade yoktur.
Hay aksi. Niye ki?
Çünkü öyle bir seçenek yok. İade yapmıyoruz.
Bunu biriyle konuşamaz mıyız?
Benimle konuşabilirsin. Sorun ne?
Buradan aldığımız bir şeyi iade etmek istiyoruz dostum.
Maalesef para iadesi yapmıyoruz. Fişinizde de yazıyor. Ama bir şeyler almak istiyorsan alabilirsin.
Elimizdekinden çok daha iyisini istiyoruz.
Üstüne para mı vereceksiniz?
Hayır.
Peki daha iyisini neden vereyim?
Çünkü bunu istemiyoruz. Bunu alabilirsiniz.
Bayım dinleyin. Bayım, bayım dinleyin.
Bunu kendiniz kullanın.
Sizden gitmenizi istemek zorundayım. Lütfen gidin.
O da ne demek? Kimse bir şey yapmayacak mı?
Onu sizin için değiştireceğim bayım. Seçeneğimiz bu. Ne diyordunuz hanımefendi?
Tamam, tamam öyle yapalım.
Tamam.
Hayır, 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 hayır.
Neden bu tarafa gelmiyorsunuz?
Bu şekilde üstüme yürüyemezsin, tamam mı?
Hadi bu tarafa geçelim. Bu tarafta konuşalım olur mu?
Hayır dostum, bunu yapmaya hakkınız yok.
Hadi bayım lütfen.
Nasıl yani?
Yürü, lütfen.
Adamların üstüme mi salıyorsun ha?
Yürü.
Defol git buradan.
İşlerin çirkinleşmesini istemiyoruz.
Ne diyorsun dostum? Adamların üstüme yolluyorsun. Ne yapabilirim ki?
Sadece kardeşinin yanında büyüklük taslıyordu. Onu yere çalıp bir pankek gibi fırlatabilirdik. Bunun yerine hak etmese de ona saygı göstermeye çalıştık. Hadi ama dostum, bu kadar aptal olma bayım.
Hey! Tamam, sorun yok.
Lütfen.
Ama geri döneceğim.
Kontrolden çıkana kadar saygımızda kusur etmedik.
Önemli değil. Daha fazla sorun yaratmayalım.
Hayır, sorunun farkındalar. Onunla ilgilenecekler.
Kardeşim nerede dostum ha? Onu burada boşu boşuna bekletiyorsunuz. Neden bahsediyorsunuz siz? Bırak beni adamım. Çek elini. Bırak. Ne yapıyorsunuz ha? Bırak beni dostum, bırak. Hayır.
Hey!
Hayır. Hayır. Aa! Hayır.
Buradan gitmeden önce ürünü beğendiğin bir şeyle değiştir, tamam mı?
Tamam.
Ağlamana gerek yok. Her şey yolunda.
Yaşanan tüm olaylardan sonra müzik setini değiştirdik. Yenisiyle değiştirmemize çok sevindim.
Tamam.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Buraya her zaman geliyordum. Beni rezil ettin.
Daha iyi yerlerden de kovulmuştum ben.
Ayın sonuna geldik. Hiç param kalmadı.
Hadi bize bir güzellik yap.
Şu kalabalığa bak.
200 kişi falan var. Evet, 200.
Berbat durumdayız dostum.
50 dolar gitti.
Tamam, iyi de yarım saat geçti ve Ashley bana cam masaya vurmamamı söylüyor. Benimle ne sorunu var?
Seth bana sakin olmamı söyledi ve sonra Ashley ile tartışmaya başladılar. Büyük bir tartışmaydı. Hepsi birkaç tane tişört yüzündendi.
Öfkeden çılgına döndüğü için yüzüne bile bakmadım.
Açıkçası kırıldım. Erkek kardeşimin beni bu duruma düşürmesinden hiç hoşlanmıyorum. Burada çalışanların saygısını kazanmam çok uzun zamanımı aldı ve bana sürekli bu şekilde davranıyor. Niyetini anlayamıyorum.
Son zamanlarda kontrolden çıkmaya başladım. Farkında mısın?
<laughs> Evet dostum.
Ona senden uzak durmasını söylemelisin.
Hiç komik değil.
Bence öylesiniz.
Hayır, komik değil. Bu tür saygısızlıklardan hoşlanmıyorum. Nokta.
Ne zaman çenesini kapatacağını bilmiyor.
Oturaklı merdiven istemiyoruz.
Onunla konuşmalısın.
Durması gerekiyor.
Bana herkesin önünde çenemi kapatmamı söyledi. Onun peşini bırakacakmışım. Bana saygısızlık ediyor ve bunu herkesin önünde yapmaması gerekiyor baba. Nokta. Benimle bir daha böyle konuşamaz. Bunu ilk kez yapmadı ama artık bu son olacak.
Yetti artık. Buna izin veremem.
Hı hı.
Yeter.
Tamam. Seth asla Ashley ile o şekilde konuşmamalıydı. En başta benimle o şekilde konuşmamalıydı. Bence hata yaptığının farkında olduğu için o kadar öfkeli. Sorumluluk alıp bu durumu kabullenseydi Ashley de üstüne gitmezdi ve bu olay bu kadar büyümezdi.
Mess that it is. Let me tell you something.
Sana son kez söylüyorum.
Don't ever
Bana bir daha sakin ol deme.
Tamam.
Birkaç tişört için bile olsa.
Tamam.
Tanrı aşkına Seth, ne yapacağımı biliyorum. Bu işi yıllardır yapıyorum.
Hı hı.
Kaybetmeyi sevmiyorum.
Ama gerçek şu ki tişörtler çoktan gitti.
10 dolar da olsa, 20 dolar da olsa kaybetmek istemiyorum.
Tamam.
Para kaybetmek istemiyorum. Buna öfkelenebilirim. Burada her şeye öfkelenmeye hakkımız var. Bana sakinleşmemi söyleyemezsin. Bırak başladığım işi bitireyim. Ayrıca kız kardeşine çeneni kapa diyemezsin.
Aa, şimdi konu Ashley mi oldu?
Böyle davranmanı hak ediyor mu?
Tamam. Evet.
Çalışanların önünde böyle mi konuşacaksın?
Çalışanların önünde konuşmadım.
Konuştun.
Kimin önünde konuştum? Başka kim vardı? Ciddiyim. Kim vardı?
En azından özür dileyebilirdi. Böyle konuştuğum için üzgünüm diyebilirdi. Söylenenleri umursamıyor bile. Bir kulağından girip diğerinden çıkıyor.
Bence bunu kendi başına çözebilir.
İkinize de destek oluyorum.
Neden böyle konuşuyorsun?
Tamam.
Sorunu anlamıyorum.
Ve yine yaptın. Satış katında biz dahil hiç kimseye saygısızlık etmeyeceksin. Bana bir şey söyleyeceksen burada söyle veya arkaya geçelim. Umrumda değil ama çalışanların veya müşterilerin önünde yapma. Saygısızlıkta sınırı aştın artık. Sürekli böyle yapıyorsun ve ben bundan hoşlanmıyorum. Sana böyle yapmıyorum ve sen de bana böyle yapmayacaksın.
Bitti mi?
Bir şey söylemeyecek misin?
Hayır.
Özür dilemeyecek misin?
Hayır.
Buna gerek yoktu.
Nasıl yani? Ne olduğunu bilmiyorsun bile.
Ona böyle saygısızlık edeceksen çeneni kapamalısın.
Hiçbir şey yapmadım. Böyle duruyordum. Tamam mı? Bunda ne var? Kimseyi rahatsız etmedim. Sorun yoktu. Artık konuyu kapatalım mı?
Tamam.
Teşekkür ederim.
Seth'in daha önce de kontrolden çıktığını gördüm ama bu kadar sık kontrolden çıkması bir sorun. Koca bir rehin dükkanının başında çok stresli bir iş. Tıpkı benim gibi 24 saat işin içinde. Bu çok zor bir durum. Ne olursa olsun bu durumu aşabileceğinden emin olmalıyım.
Ona saygısızlık ettim mi? Evet. Ondan yüzlerce kez özür dileyebilirim ama içimden gelmiyorsa ne önemi var ki?
Affedersiniz. Ailenle bu şekilde konuşamazsın. Nokta. İşten sonra beni çağırıp neler olduğunu söyleyebilirsin ama insanların önünde bu şekilde konuşamazsın. Ben de onun kadar saygı görmeyi hak ediyorum. Artık ben de ona öyle davranacağım.